Merhaba, benim adım Özgün Uygun. Nazilli Anadolu Lisesi'ni kazandım. dört yüz elli beş puanım var. yüzde iki virgül yirmi sekizlik dilimdeyim. E, L G S'ye açıkçası böyle aşırı fazla test ve soru çözerek hazırlanmadım. Ama, e, temel olarak da konuyu kavrayabilmek önemli olduğu için konu ağırlıklı çalıştım. Soru çözdüm, derslere, etütlere falan gidiyordum. E, oradan hocalarımla beraber soru üzerinde tartışarak çözüyorduk genel olarak. Nasıl bir öğrenciyim? Genel olarak böyle rahat bir öğrenciyim denebilir. <laughs> Genel olarak konuyu anlamak temelde önemli olan, bir de heyecan yapmamak. İlk önce tabii ki de okula gidiyordum. Okulda dersleri iyi dinlemek önemli. Tabii ki teneffüslerde <laughs> rahat rahat vakit geçiriyordum. Teneffüslerde çok kasmadım öyle. Sonra eve gelince böyle bir saat falan dinleniyordum. Sonra, e, etütlerim oluyordu. Oralara gidiyordum. Akşam da eve geldiğimde yine Türkçe'de paragraf çözüyordum. Ya da hangi derse eksiğim varsa artık o hangisinde öyle düşünüyorsam ona göre sorularımı o, o günkü yorulmama ya da işte enerjime göre ayarlıyordum genel olarak. Ki sınava girmeden önce bir tık stres oluyor tabii ki, herkeste olur. Bende de vardı ama işte sınav sabahı uyandığımda gayet enerjiktim. O yüzden gayet rahat geçti. Sınav bittikten sonra da e, diyorsunuz bu muymuş ya falan diyorsunuz. Çok kısa sürdü, hemen bitti. O şekilde. Vitamin L G S ile geçen senenin yazında işte, e, babamla oturuyorduk. E, nasıl böyle fayda sağlayabilecek şeyler bulabiliriz derken, araştırırken bulduk, araştırdık sitesinden. Gayet güzel geldi gözümüze. O şekilde. Daha çok babam tavsiye etti birazcık. Daha önce kullanan tanıdıklarımız vardı. Onlardan da bir tavsiye almış herhalde babam. Daha çok eksikleri kapatma yönünde olduğu için vitamin L G S, e, o konuda iyi olduğunu düşündüm. O, o yüzden kullandık. Kargo eve geldi vitamin L G S paketi. Böyle, e, sözel ve sayısal ayrı ayrı geldi. Büyük bayağı. <laughs> Dedim bu ne? Sonra, e, açtım. Gayet beklentimi karşıladı. İçeriği ve kitap kaliteliydi gayet. Ki ilk başta bir korktum, dedim yani bunları ben nasıl bitireceğim? <laughs> Ama sonradan gayet güzeldi. Rahatlıkla bitirdim. Vitamin L G S'nin bana avantajları, öncelikle derslerde veya işte etütlerde anlamadığım konularda eksiklerimi kapatmamda büyük rol oynadı diyebilirim. Bir sürü soru tarzında, e, sorular gördüğüm için çeşitlilik oldu diyebilirim. Vitamin L G S'yi kullanırken bir sürü farklı soru tarzındaki sorular karşıma çıktığı için, e, L G S'de hiç öyle Aa, bu soru nasılmış yani böyle bir tarz görmemiştim demedim. O yüzden öyle bir rahatlığı oldu. E, en sevdiğim işte kitapların kenarlarındaki kare kodlardan deney, yani uygulamalı videoları görmek gayet güzeldi o konuda. Değişikti yani benim için güzeldi. Soruları adım adım göstermesi de gayet iyiydi. O güzeldi, onu beğendim. Ee, Vitamin L G S'deki soruların çoğu benziyordu. Yeni nesil sorulara birebir uygundu diyebilirim. Gayet güzeldi.
Vitamin L G S'nin en büyük farkı hedefe yönelik bir şekilde çalışmanı sağlıyordu. Bu konuda diğer kaynaklardan farklıydı. Uygulamalı videolar sayesinde daha rahat kavrayabiliyordun. İşte yapamadığın bir soru olduğunda o soruyu sana açıklamasının detaylı olması güzeldi. O konuda faydalıydı. Vitamin L G S ilk önce, e, paketiyle geliyor. E, paketinde soruları, denemeleri, bol bol içeriği var. Onlarla paralel bir şekilde Vitamin L G S dijital platformundan da çalışarak hedefe yönelik bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Eksiklerinizi kapatmak için dersleri, dersleri de oluyor. E, o şekilde anlamadığınız konularda yardımcı ola ola hedefinize doğru gidiyorsunuz. Vitamin L G S'yi çevremde işte benden küçük olan insanlara tabii ki tavsiye ettim. Ee, onlar da sormuştu zaten nerelerden yararlandın, yararlandın diye. Herkese de tavsiye ederim. Gayet faydalı bir içerik. Ee, karşımda Vitamin L G S ekibi olsaydı ilk öncelikle teşekkür ederdim. Çünkü gerçekten fayda sağladılar. Böyle yanımda olduklarını hissettim ürettikleri içeriklerle. Ee, o yüzden teşekkür ederdim.